Arkadaşlar merhaba. Bu videoda 9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 46'daki uygulamayı yapacağız. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Burada bir kromatik harita verilmiş ve buna göre 3 tane soru verilmiş arkadaşlar. Paragrafı okumuyorum. Direkt sorulardan başlıyorum arkadaşlar. Birinci soru: Efes Antik Kenti'ne gezi planı yapılırken haritadan nasıl yararlanılabilir demiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Harita bizim için burada önemli. Harita önemli anıt ve yapıların konumlarını ve onlara ulaşmak için yolları göstererek gezi rotasını oluşturmamıza yardımcı olur arkadaşlar. Oluşturmamızı kolaylaştırır. Evet, bu kadar. İkinci soru arkadaşlar. Haritadan yararlanarak Efes Antik Kenti'ndeki Liman Caddesi'nin uzunluğunu bulunuz demiş arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir küçük kağıt işimize yarayabilir arkadaşlar. Ben bunu kullanacağım. Nasıl yapacağımızı size de göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar burada Liman Caddesi 4 numara, gördüğünüz gibi Liman Caddesi diyor. 4 numaralı yere gidiyoruz. Kırmızı şerit halinde uzanmış zaten. Onun boyunu kağıdımıza çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle ortadan alayım. İki ucunu da çizeyim. Şurası ve şurası arkadaşlar. Daha sonra bunu getiriyoruz arkadaşlar buradaki çizik ölçeğin yanına. Gördüğünüz gibi şuraya kadar gerçekteki uzunluğu 300 metre arkadaşlar. Ama bu şu kadar daha kaldı. Buna da bakalım. Şimdi bu alanı belirledik arkadaşlar. Burası 300 metre. Şu alanı da belirlemek için ortaya çizdiğimiz çizgiyi şöyle uzatayım belli olsun. Bunu tekrar sıfırın yanına getiriyoruz arkadaşlar. Getirdikten sonra dikkat ederseniz burada siyah beyaz siyah beyaz çizilmiş bölümlere ayrılmış. Yani şuradaki mavi çizgi, çok küçük bir mavi çizgi var. Dikkat ederseniz 5 tane beyaz siyah beyaz siyah ve beyaz, yani 5 bölüme ayrılmış. Yani bu demektir ki her birisi 30 metre bu aralıkların. O zaman şurası 150 ise 180, 210 ve bu da yaklaşık olarak 210, 240 metre yapar arkadaşlar. Hemen hemen 240 metre. 300 burada vardı. Şuraya 300 diyelim. 240 burada vardı. Ne oldu arkadaşlar? Toplam uzunluğumuz, Liman Caddesi'nin uzunluğu yaklaşık Yaklaşık 540 metredir arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Büyük Antik Tiyatro önünde duran, Büyük Antik Tiyatro neredeymiş? 6 numara. Şurası önü burası arkadaşlar. Şurada dursun vatandaş. Ve Odeon'a gitmek isteyen Odeon 16 numara. Şuraya gelecek arkadaşlar. Gitmek isteyen birine yol nasıl tarif edilir demiş arkadaşlar. Burada duran birine ne diyeceğiz? Bu taraf kuzeymiş arkadaşlar. Şurası kuzey olduğuna göre hemen hemen doğuya doğru gidecek arkadaşlar. Ne kadar gidecek? Bunu da yine aynı kağıtla yapabiliriz arkadaşlar. Şurası şurada dursun. Buraya kadar doğuya gelsin. Doğuya doğru gelsin. O ne kadar yapıyormuş? Hemen hemen 300 metre gördüğünüz gibi arkadaşlar. 300 metre doğuya gideceksin. Büyük Antik Tiyatro'dan yaklaşık 300 metre doğuya doğru, doğuya. Oradan da deyip devam edeceğiz arkadaşlar. Bekleyelim önce. Oradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle gelecek. Nereye doğru? Güney doğuya doğru arkadaşlar. Güney doğuya doğru gelecek. Güney doğuya doğru ne kadar gelecek? Onu da ölçelim arkadaşlar. Şuradan geldi. Şuraya kadar geldiğini farz ediyoruz. Burası neymiş? Yaklaşık 150, 30'du bunlar. 180, 210, 240 metre. Oradan da 240 metre güneydoğuya. Özür dilerim arkadaşlar. Şuradaki doğuya yanlış oldu. Güneye diyecektim bunu. Özür dilerim. Siz de düzeltin lütfen. Güneye. Buradan da güneydoğuya. Güneydoğuya. Oradan da tekrar ölçelim. Buradan şu tarafla ölçelim. Şuraya kadar getirdik. Buradan da şuraya kadar gelecek arkadaşlar. O da ne kadar yapıyor? Hemen hemen 120 metre arkadaşlar. Oradan da 120 metre güney doğuya doğru gidecek arkadaşlar. Doğuya doğru gitmelisin ya da gitmesi söylenir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu güneye doğru düzeltmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu doğuya dedim, özür dilerim. Güneye olacak. Bunu düzeltmeyi sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, bu da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.